Sevgili izleyiciler günaydın, iyi haftalar aramızda kalmasından.
Günaydın. Günaydın.
Ee, yanımızda Yeliz Yeşilmen var.
Yeşil yeşil.
Onu evet yeşil yeşil bize bakıyor ama Yeliz'in yorumlarını siz de çok iyi biliyorsunuz ki son derece samimi.
Yeşil yeşil yani. Evet, gerçekçi.
Bazen hafif kendisine takılsa ama akılcı.
Patavatsız. Biraz patavatsızlık var.
Güzel. O
Yay burcu biliyorsun. Günaydınlar. Bol bereketli, çok güzel de bir hafta diliyorum. Enerjimiz yüksek.
İnşallah hepimiz.
Başlayalım diye böyle. Biraz türbe yeşili gibi oldu ama
Yok yok güzel,
Yok,
beğendiniz mi?
gayet gayet şıksın.
çok güzel, çok yakışmış.
Ee, şimdi bu şıklığa, renkliliğe ne yazık ki ilk haberimiz biraz e, gergin ve tatsız.
Teşekkür ederim.
E, çünkü neden biliyorsunuz iki yıl önce iş insanı Fevzi Karadesece ile evlenip e, Florida'ya, Amerika Florida'ya yerleşen e, model şarkıcı Yeşim Erçetin eşinin ölümü haberiyle sarsıldı. E, hatırlarsanız bundan yaklaşık bir ay önce e, Yeşim programımıza bağlanmış, eşinden şiddet gördüğünü söylemiş.
Evet, yani ne kadar üzülmüştük.
Evet, çok da üzülmüştük, arkasında durmuştuk ve boşanacağını açıklamıştı.
Evet.
Evimizi ayırıyoruz demişti. Nitekim de ayırdı ama öyle bir şey oldu ki o anları size detayıyla anlatacağız. Önce Yeşim'in bizim telefonumuza bağlanıp iki yıllık eşinden neden boşanacağına dair açıklamasını e, hazır mı Yaşar? Birazdan gelecek. Peki şöyle yapalım o zaman. Haberi size detaylarıyla aktaralım. Ee, Yeşim Erçetin e, sosyal medya hesabından yeminimizi tuttuk. İyi gün ve kötü günümüzde beraberdik canım kocam. Gidişin çok ani oldu. Işıklarda uyu. Taziye için arayanlara teşekkür ederim diyerek bir mesaj yayınladı dün
Mesaj.
Evet.
öğleden sonra. Şok geçirdik tabii.
Herkes şok.
Hmm.
Yani bir ay önce dün öğrenildi ve kendisinin paylaşımıyla öğrendik.
Dün mü öğrenilmiş oldu? Aa.
Ee, Yeşim Erçetin eşi Fevzi'nin duşta ayağının kaydığını, başını mermer zemine çarparak hayatını kaybettiği bilgisini verdi önce. Ee, biz de bunları paylaştık fakat çiftin üzerinde e, iki yıl önce e, kripto para davası ile ilgili bir usulsüzlük nedeniyle Florida'daki evlerini F B I bastı.
Hmm.
Her ikisini gözaltına aldı, sorgulandılar ve cezaevinde yattılar kısa bir süre. Yeşim önden çıktı, eşi arkasından.
Ne kadar üst üste geldi değil mi Müge?
Evet, şimdi geçmişlerinde Yeşim kısa yattı ama eşi biraz daha uzun yattı.
Ay şaka gibi. Ne kadar yattılar ki?
Tam süreyi bilmesem de. Ee, Yeşim Erçetin'le eşinin üzerindeki bu F B I muamması şimdi eşinin ani ölümüyle sosyal medyada şuna yol açtı.
Hmm.
Acaba şaibeli, kritik, başka sıkıntılı bir şey mi var?
Sıkıntı. Evet. Üstelik çok fazla böyle yorum var.
Çok var.
Evet.
E, Müge, çünkü e, şimdi zincir gibi geliyor. Yani o kadar sorunlar silsilesi var ki İşin içine bir de kripto para girince orada şaibe kelimesi onunla eşleşen bir durum oluyor.
Evet.
Ee, yani umarız öyle değildir ama e, çok ani bir ölüm e, ve ölüm şekli de Müge
Evet, ölüm şekli pek, yani aslında Allah
Pek normal değil gibi görünüyor, değil mi? Yani.
normal gibi görünüyor aslında.
korusun, Allah korusun yalnız başına olan ya da yalnız başına da olmana gerek yok. Yani bir an banyoya girersin, ayağın kayar düşersin,
Düşebilirsin. Evet.
Ha tabii her insanın başına
vertigon vardır.
Evet.
gelir de daha yaş hani böyle değil midir? Biraz ellinin altmışın hani yaşlandıkça aslında böyle şeylerle daha çok karşılaşılıyor.
Hı.
Ha çok genç yaşlarda tamam tabii görünmez kaza herkesin başına gelir. Ama daha böyle hani e, oturup kalkması zorlanan e, yani tabii.
Sanki o yaşlarda böyle işte kolesterolün, şekerin, tansiyonun, bilimum
Yani biraz daha
Yani aslına
problemler daha fazladır kafasıyla
fazla.
bakarsanız yaşın kaç olursa olsun yalnız ölümlerde, tabii
bakılıyor. Ama
Ay Allah.
sonunda zaten otopsi falan yapılıyor. O rahmetlinin de otopsisi yapılmış, şimdi size açıklayacağız.
Tabii ki.
Hı. Yalnız ölümlerde ister doksan yaşında ol, ister Allah korusun otuz yaşında ol, hep bir kafada soru işareti.
evet.
Neden öldü? Başına ne geldi?
Ne geldi?
Bir de şey
Çünkü yanında bir şahidi yok.
Evet.
alkol falan sanırım e, çok kullanan birisi.
Ama bizim bildiğimiz yanında bir şahidi yok. Ya belki yanında birileri vardı. Belki o anda o evde bir ne bileyim bir toplantı vardı, bir, bir kutlama vardı, bir, bir, bir tartışma oluştu, bir şeyler oldu.
Evet. Neler içti, <laughs> ne kullandı
Yani hiç,
Evet, e, şimdi
bilmiyoruz ki.
evet.
Yeşim'le bağlantı kurduk.
Hepsi soru işareti.
Amerika'da olduğu için saat farkı nedeniyle e, yazışmalar biraz gecikti dünden itibaren ama bize bütün olayı bütün detaylarıyla anlattı. Şimdi sizlere onu aktaracağız ama öncesinde bir ay önce Yeşim te, e, programımıza bağlanıp neden boşanmak istediğini, eşiyle arasında ne gibi sorunlar yaşadığını bakın nasıl anlatmıştı.
Bir ana denk geldi, evet. Maalesef böyle alışkanlıkları olanlar karşıdaki insanı suçlarlar. Senin uğursuzluğun vesaire derler. Sürekli, sürekli kaybediliyor zaten bu, e, Allah bu laneti kimsenin üstüne vermesin, sürekli zaten.
Allah laneti, aynen.
Evet.
Evet.
E, bunu yapan insanlar zaten sürekli kaybediyor. Yani böyle bir şeyde zaten insanlar kazanacak olsa sürekli bütün kumarhaneler batardı.
Yeşim, arabada şiddet gördün, kafanı cama mı çarptı?
Sürekli kaybediliyor. Evet. Evet, yani kafamı itti. İlk önce böyle bir sözlü şiddette bulundu. Bir tane yapıştırırım, camdan çıkar kafan dedi. Kafamı itti, ben de kafamı cama çarptım. Bütün, e, hukuksal olarak bütün işlemleri başlatması için avukatımla, e, iletişime geçtim. Bir şekilde başlatacak ve artık, e, bu ilişki son bulacak. Yılın özeti gerçekten çok enteresan.
Evet, telefonumuza bağlandığında Yeşim demişti ki sana niye şiddet uyguladı?
Evet. Evet.
Çünkü rahmetlinin e, böyle bir e, ne yazık ki ne yazık ki kumar, e, işte bir takım şeyleri varmış ve bu sebeple kumar yüzünden bir altı yüz bin dolar gibi büyük bir para kaybediyor ve bunun üzerine tartışıyorlar Yeliz ve Yeliz şeyin Yeşim'in saçından tutmak suretiyle başını arabanın camına vuruyor.
Kötü alışkanlıkları. Hı hı. Hı. Şaka gibi ya.
Yeşim de diyor ki durdur arabayı, iniyorum ve gidiş o gidiş. Hı. Ve uğursuzsun sen diyor. Sen bana diyor iki yıl önce evlendik ama sen bana uğursuz geldin diyor. Yani Yeşim bize bunları söyleyip boşanıyorum ve arkadaşımın evine yerleşiyorum demişti. Şimdi
Aslında çok mutlu şeyler de paylaşıyordu. Orada bir şeyler yapıyordu değil mi?
evet.
Evlilikle alakalı
Evet.
Ama çoğu zaman
çok lüks paylaşımlar yapıyordu. Hatta ben bile hatırlıyorum böyle bir buçuk iki ay önce vay be dedim ne kadar akıllılıkla bak gitmiş çocuğunu orada yetiştiriyor. Hani eğitimlerini orada aldırıyor işte yurt dışı böyle bir özenmiştim ama hiç böyle şeyleri tahmin etmiyordum.
Hı. Hı.
Hatta kaçıncı, üçüncü mü evliliği?
Üçüncü eşi. Evet.
Ama nasıl bir enerji içerisinde bilmiyorum. İlk baştan beri hep problemli. Hani bir evlilik problemli yaparsın, alırsın hayattan dersini, daha dikkatli olursun. Hep aynı sıkıntılı tipleri seçti gibi değil mi?
Bir, evet evet biraz o seçimleri konusunda ve yaşadıkları konusunda ne yazık ki artık bununla ayyuka çıktı. Çok zor günler yaşadı Yeşim.
bir de Yeliz, hiçbir şey göründüğü gibi değil. Sosyal medyadaki paylaşımlar sanki böyle çok şaşalı, güzel, hmm. ışıl ışıl, aman ne kadar özenilecek kafasıyla
İnanmamak lazım.
E tabii yani işte Florida'da yaşıyor, işi var, yeniden evlendi.
bakıyoruz. Hepimiz bakıyoruz. Evet. Ama
Aa bak bir daha yani hep öyle baktık. Ben bile söyledim bunu
Tabii
evet, evet,
yani.
tabii aynen.
evet ama içerideki sorunları göremiyoruz.
Evet.
Yeşim'in evet hep üst üste gelen talihsizlikler var.
Çok.
Ne yazık ki. Ee, evet, evet.
Şanssızlığı var. Ee, peki şimdi Yeşim'le konuştuk çünkü şöyle konuştuk. Tabii Allah rahmet eylesin, önce başın sağ olsun dedik.
Evet, başsağlığı diliyorum.
Arkasından dedik ki sosyal medyada eşinin e, ölümüne dair e, şaibeli bir takım şeyler dolanıyor. Çünkü e, geçen sene bu kripto para davası yüzünden evinize F B I'nin gelmesi, gözaltına alınmanız, e, cezaevinde yatmanız, o senin pasaportuna el konulması, ülkene dönememen, hep böyle bunlar bir soru işareti yarattı kafamızda. Hemen üstüne de boşanma kararı ve hemen üstüne ölüm gelince Yeşim bir açıklama yaptı aramızda kalmasına. En son salı günü gördüm Fevzi'yi. Konuştuk, benden özür diledi. Lütfen geri dön, bir daha yapmayacağım dedi. Yani bir daha kumar oynamayacağım, alkolü de bırakacağım dedi. Dönmeyeceğimi söyledim çünkü ailemi kurtarmak için defalarca ben ona şans tanımıştım. Cuma günü bana telefon açtı. Müslüm Gürses'in Gidecek Bir Gün şarkısını attı bana. Durumunun kötü olduğunu hissettim.
İlginç.
Hemen sonrasında aradım, telefonlarını açmadı. Defalarca aradım, açmadı. Merak ettim. Koşarak evinin olduğu yere gittim. Çünkü evlerimizi ayırmıştık. Kapıyı çaldım çaldım, hiçbir şekilde açmadı. Evin etrafında dolanmaya başladım. Sonra içeriye girdim. Banyoda baygındı. Her yer kan içindeydi. Sevdiğim adamı yerde kanlar içinde görünce korkunç bir travma, şok. Buna ne diyorsanız deyin, işte onu yaşadım. Hemen E, şeyi aramış, e, polis, ambulans hepsini.
Konu komşu kimse yani nasıl bir yerdeler?
Hepsi organize olmuş. Arkadaşını aramış. Arkadaşı demiş ki çabuk evden dışarı çık, hiçbir şeye dokunma ve hmm. hemen polisi ve tabii evet aynen hemen polis geldi.
Kameralar falan herhalde orada vardır diye düşünüyorum değil mi etraf?
E, düşüp kafasını çarptı ve bu sebeple öldü. İlk görünüşte bu vardı. E, her yer alkol şişesi doluydu.
Hmm.
Yani alkol almış. Kendimi dışarı attım. E, ağlamaya başladım. Biz Fevzi ile boşanıyorduk ve ayrı yaşamaya başlamıştık ama onu çok sevdim. Onun yüzünden hapse bile girdim. Çıktığımda ilk iş avukat tutup onu da cezaevinden kurtarmak oldu. Yeniden başlayalım Fevzi, lütfen aile olalım ve her şeyi bırak, kötü alışkanlıklarını bırak diye defalarca uyardım. Ama eşimi alkol ve kumar ne yazık ki mahvetti. Düzelmedi, düzelemedi. Ayrılınca alkolü daha da arttı. Şaibeli ölüm diyenler oluyor ama kesinlikle öyle bir durum yok.
Ortaya çıkacaktır değil mi yani?
Bu evet, e, bu yüzden sosyal medyaya bakamıyorum. Düşmeye bağlı kafasını çarptığı ve bu yüzden öldüğü bilgisini verdiler. Toksiloji, e, toksikoloji raporu daha sonra çıkacak. E, bugün cenazeyi alacağız. Yani Türkiye saatiyle bugün cenazeyi alacağız. E, Amerika'da defnedilecek. Bana ne miras mı kaldı? Acı, durmayan bir gözyaşı, şok, travma, hiç bitmeyen bir kalp ağrısı, çarpıntı ve bir sürü şey. Ne zor bir şeymiş diyor Yeşim yaptığı açıklamada.
Ya şimdi bu açıklamadan şu başlık çıkıyor. Birincisi e, yani o acı tabloyla karşılaşmadan önce belli ki aralarında belli bir iletişim, e, bir yazışma ve bir şarkı atmış. Ve şarkıda e, Müslüm Gürses'in e, hani böyle çok yaralı bir yaralı bir şarkı, yani çok tabiri caizse tırnak içinde damar bir şarkı atmış.
Tabii var. Gidecek bir gün. Bir de gidecek bir gün diyor ve kendi gidiyor.
Evet, evet. Bence ben şöyle düşünüyorum. Ee, tabii ki e, öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Yeşim'e de sabır diliyorum. Gerçekten zor bir sürecin içinden geçiyor.
Evet, çok zor tabii canım.
Ama bu kadar e, ölüme önceden hazırlanarak adım adım e, gidip finalinde de Yeşim'in böyle bir şeyle karşılaşması insanın kafasında soru işaretleri uyandırmıyor değil.
Yani. Ama hani intihar gibi bir şey de değil galiba çünkü.
Yani içeri girdiğinde çünkü alkol şişeleri her yerde. Yani bu adam şöyle mi oldu?
Yani görünür de, görünür de, evet görünür de öyle tek başına içti içti.
Tek başına içip Müge içti. Belki başka şeyleri de karıştırıp
Bazen antidepresanlarla biliyorsunuz e, alkol alındığı zaman direkt zaten belki o anda kalp krizi geçirdi de düştü. Yani her şey olabilir ve
otopside çıkar
Ee, ya da şöyle
çıkacaktır.
hepsi.
e, alkol aldığı için dengesini kaybetmesi
E, tabii canım.
O da o da olabilir.
ilk akla gelen şeylerden bir tanesi ve e,
Olabilir.
Bilemeyiz, öyle bir süs şişeler neler var. <laughs> Verilmiş de olabilir, biri de yapmış olabilir.
işte ne diyorsun sana bu olay, hani e, bu kadar detayına vakıf, öldüğünü biliyordun ama bu kadar detayına vakıf değildin. E, birinden bunu duyduğunda illaki bir televizyon programı falan olmasına gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
İlk aklına ne geliyor?
Ya ben biraz yay burcuyum aslında, biraz da şüpheciyim.
Ben direkt hani e, görünmez kaza değil de başka şeyler düşünürüm. Bir tartışma mı oldu biriyle, yani e, yanlış anlaşılmasın, kimseyi de zaten zan altında bırakacak bir konuşma yapmam.
Hı.
Ama belki başka biri geldi, tartıştı. Acaba itti mi düştü mü? Acaba öyle mi? Hani önce aklıma bir milyon tane soru işareti gelir. Ama zaten bunun araştırması mutlaka yapılıyordur.
Hı.
Bu e, bir hafta içinde, bilemedin on gün içinde en geç.
Netleşir.
Değil mi?
Hı hı.
Çıkacaktır. Onları düşünürüm, araştırırım, etrafa sorarım, kameralara bakarım. O gün içerisinde eve kim geldi gitti, hangi saatlerde geldi gitti.
Evet.
Şimdi ya da kendisi içip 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 bir tane de antidepresan almış, bile isteye şarkıyı da göndermiş, dayanamamış ayrılığa, bir nevi yani intihar etmiş olabilir.
Olabilir. Hı.
Ama böyle bir yöntem seçmiş olabilir.
Hı.
Yani çünkü direkt öyle olduğu zaman fazla alkollü bunun etkileri var. Kalp krizi geçiriyorsun.
Hı hı.
O sırada da yüzünü yıkamak için giderken düşmüş olabilir.
Kayabilir ayağın. Evet.
Yani ama ben bir sürü alternatifi düşünürüm. Bir de böyle zamanlarda da çok bir açıklama yapamam. Yani çok gerçekten bir insanın hayatında yaşayabileceği en kötü olayla karşı karşıya.
Hı. Ölüm.
Hani bu şey değil, hastalık değil, başka bir şey değil.
Hı.
Ha, uzun bir süre gelemezsin kendine, açıklama yapamazsın.
Hı.
Ha, başkaları söyler, belki magazini arar ama hani şahsen e, olayın kahramanları olarak yapamazsın. O da bana biraz değişik geldi.
Orada da Yeliz, Yeliz şöyle bir şey deniliyor Müge,
Allah sabır versin.
Hı.
açıklama yapması. Tabii bunların hepsi sosyal medyadaki yorumlar, insanların kafasındaki soru işaretleri.
Tabii.
Acaba Yeşim bu kadar taze taze bir açıklama yapmasının ardında birilerine bir mesaj mı var?
Belki hani suçlamalar olmuştur da o da bunu yapmak zorunda kalmıştır.
Yani belki şimdi bilmediğimiz şeyler var tabii ki.
Yani ölümü ilk açıklamasının şeyini mi söylüyorsunuz?
Bir sebebi, evet.
Bu öyle kolay kolay açıklanamaz ama ya.
Yani bir sebep.
Bu hani birisi senin adına basın mensubu birisi çıkar, bir yazı yayınlar da.
Şöyle bir şey diyor. Evet, yani Allah korusun bir yakınını kaybettiğinde, evlerden uzak ve de böyle bir genç yaşta kaybettiğinde hemen eline cep telefonu alıp yazar mısın? Bunu demek istiyorsun.
Tabii ki yaz, evet
Evet.
Orada da işte Yeliz'in dediğine karşılık şöyle bir şey söyleniliyor.
yazamazsın, yazamazsın.
Acaba Yeşim böyle sıcağı sıcağına bu paylaşımı e, birilerine mesaj göndermek adına mı yaptı? Yani burada eşini rahatsız edenler, onu rahatsız edenler, belki bildiği şeyler vardı.
Belki eşinin ailesi çok üstüne gitti. Belki şüpheli gördüler. Çünkü arada bir tartışma var. Arada bir sürtüşme var.
Hı hı.
Yani e, itiş kakış da olmuş zaten daha önce.
Evet, oldu.
E, bilemeyiz yani ama bir şiddet de olmuş. Şimdi belki çok yakınları bu kadar baskı yapınca o da e,
Var.
Paylaşma gereği.
korkup hani kendini garantiye almak için böyle bir paylaşım yapmış olabilir yani.
Ee, bir de şöyle e, vicdan azabı çekiyor. Neden vicdan azabı çekiyor?
E, tabii. Terk ettiği için.
Çünkü e, terk ediyor. Evet, şiddet olayından sonra düzelmeyen bir eşe defalarca şans tanıyor. E, o eşten yine Aynı şeylerin tekrarlandığını görünce onun da gücü yetmiyor ve artık seni bırakacağım diyor.
Tabii ki.
Ve eş ölmeden çok kısa bir süre önce Müslüm Gürses'in Gidecek Bir Gün şarkısını seçip Yeşim'e gönderiyor.
Şarkıyı gönderiyor.
Şarkının sözlerine bir bakalım. Belki de orada bir mesajlar da olabilir.
Evet, nasıl bir şeydi?
Bir dinleyebilir miyiz?
Ben çok hatırlayamıyorum o şarkıyı.
Zaten adı bile yetiyor.
Ben de hatırlamıyorum. Bir adı yetiyor.
Adı bile adı bile yetiyor zaten.
Aynen.
Yani.
Yani Yeşim de bir süre sonra e, her şeye sünger çekecek.
Burada burada
Bir üç sene sonra, beş sene sonra, belki on sene sonra kendine bir hayat kuracak ama atlatamayacağı travma belki şu olabilir.
Ama sürekli bir hayat kuruyorsun, bozuluyor, bir daha hayat kuruyorsun. Yani bu da çok zor bir şey.
Çok zor. Ee, hani illa hayat kurması için hayatına birisinin girmesini gerekmiyor erkek anlamında, evlilik anlamında ama unutamayacağı şey şu olabilir.
Bence almasın artık. Bu bir travma tabii.
Eşini kanlar içinde yerde gördüğü an ve son şarkıyı gönderdi.
Çok kötü canım.
Neden onunla konuşamadım, bir daha son görüşemedim.
Evet.
Acaba bir şans daha verse miydim? İşte bu içini zaman zaman kemirebilir. Onun dışında fiziki olarak insan bir süre sonra alışıyor.
Belki de işte şimdi çok aşık ya da hayatında şu şarkının sözlerinden bak dedektif gibi bir anda.
Hı.
Belki adam çok aşık, hayatında biri olduğundan şüphelendi. Erkekler ayrılma aşamasında hep böyle kadın neye güveniyor?
Hı. Hı.
Acaba kime güveniyor da beni ne cesaretle terk ediyor deyip hani normal biriyle görüştüğünü görse bile bunu çok farklı kıskançlık yapıp işte aldatma maldatma da geçiyor ya şarkının içinde.
Ha. Ha. Doğru. Evet, evet.
Belki öyle bir şey duydu, öyle tartışmaları oldu telefonda.
Ya da kurdu.
İçti, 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 içti yani bu aşk acısı çekti. E sonunda da bunu attı, böyle bir şey yaşadı. Bile isteye yapmış olma olasılığı var. Kaldıramamış belki çok seviyorsa. Çünkü erkeklerin direkt aklına bu kadın benden hani o uyguladığı şiddeti görmez, yaptıklarını asla görmez.
Hı.
Allah Allah, sen bana bu kadar aşıkken sen neye güvenip de ayrılıyorsun? Dünyanın öbür ucunda benim sayemde geldin. Sen kime güveniyorsun deyip kurmalar başlıyor biliyorsunuz.
Var. Var.
Hele hele her türlü bu yasaklı maddeleri kullanan insanlarda da her türlü kurgular, halüsinasyonlar olduğu için İyi kıza zarar vermemiş yani, e, çağırıp, hayır şöyle çağırıp birlikte yani her türlü şey yapabilir.
Kıza zarar verdi de kurtar. Ha. Ha, Allah korusun.
Çok tehlikeli.
Tabii çok tehlikeli.
Bir kere bilinci yerinde değil. Ama şimdi şarkının sözlerinden de belki de şüphelendiği bir şeyler, o yüzden kızı rahatsız edip hani e, aşık demek ki saplantılı aşıklardan biri.
Yani bir evliliğin, bir ilişkinin başına gelebilecek bütün kötülükler gelmiş. Alkol, kumar.
Evet.
Yani aslında
Bu zaten ikisi bir yuvayı yok edip bitirmeye yeter bir şey.
O çocuklar nerede acaba? Kendiyle mi yaşıyordu bu olaylar varken?
Ee, o masal yanında ama olayla birlikte hemen uzaklaştırmışlar.
O daha kötü de çünkü. Ay bu tartışmalar olurken de çocuk o evdeyse yani düşünsene, bir de hani
Şu an bir kısmına şahit olmuştur.
emin olun şahit olmuştur zaten çocuklar pek çok şeye ne yazık ki şahit oluyorlar ama ben yine burada şunu söyleyeceğim.
öz babası da değil, daha kötü.
Ee, rahmetlinin burada ön, öncesindeki her bir adımında, hareketinde, paylaşımında e, sanki bu sona doğru
Hı hı. Değil mi? Adım
Evet,
gitmesinde bir adım
adım
adım adım
adım
yaklaşıyor gibi.
yaklaş.
yaklaşmış. Şimdi gönderdiği şarkı ve öncesinde Yeşim'le boşanma arifesinde olması,
Şarkı bile.
Hı.
Yeşim'in söyledikleri, işte kullandığı e, zararlı alışkanlıklar ve şiddete meylinin olması, Yeşim'in bu, bu konuda canını yakması ve finalinde e, kapıyı açıyorsun ve yani insanın kafasına bin bir türlü şey geliyor.
Peki nasıl, anahtarı falan mı var? Nasıl girip çıkabiliyor eve?
Evet, evet, evet.
Ha, hali hazırda o zaman belki de
Muhtemelen, muhtemelen.
Evet.
e, girip çıkıyordu eve. Evde de kalıyordu belki, kim bilir, bilemeyiz de.
Evet, belki, belki de, belki de ama önümüzdeki günlerde muhtemelen sonuçlar çıkacaktır.
Çıkacak.
Otopsi raporuyla vücudundaki etken maddeler ortaya çıkar. Eğer herhangi bir şu anda üzerine...
İnşallah böyledir. Çok üzülürüm.
Evet.
Ondan sonra Allah korusun yani hani insanın aklına bir sürü şey geliyor. Hayat tamamıyla
Evet,
Evet,
bitti gitti.
evet.
evet.
Yeşim'e tekrar sabır diliyoruz.
Yani.
Ee, ve Amerika'da defnedilecek gencecik bir hayat bitti gitti işte.
Sabır diliyoruz. Evet, evet. Bitti gitti.
Evet ya.
Yani tamam Yeşil'in travması var, acısı var ama bir yandan da gencecik bir insanın dünyadan ayrılışı var.
Tabii canım.
Evet.
Ee, ve kötü alışkanlıkla.
Ailesine de sabır dilemek lazım
Ailesine,
Hani hep şey
çocuğun.
ailesine.
derler ya, ne oluyorsa öyle ne oluyor aslında. Geride kalanlara Yaradan öyle bir sabır veriyor ki insan zaten e, her şeyi unutan bir varlık.
E, tabii.
Kelime anlamıyla da unutan bir varlık.
Evet.
En büyük acıyı annesi
Evet.
Aynen, kesinlikle.
çekecek tabii ki.
O yüzden e, tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz.
Aynen, sabır.
Yeşim'e de sabır diliyoruz.
Sabır
E,
Sabır diliyoruz.
diliyoruz.
önümüzdeki günlerde diğer tarafı, perde arkası aralanacaktır.
Evet.
Peki aramızda kalmasını
Bağlanmıyor değil mi yayına falan, konuşmuyor.
Ee, şu an çok kötü. Bir toparlayabilirse tekrar deneyeceğiz ama sabah e, mesajlaştık, biraz konuştuk. Böyle haplarla falan ayakta duruyor ve ikide bir hastaneye kaldırıyor. Dünden beri üç kez, üç kere hastaneye gitti geldi. Çarpıntısı ve tansiyonu inip çıkıyor. Tabii normal şey bir ölüm olmadığı için
o zaman şu an için şu an için bağlanmıyoruz,
Tabii canım.
şu an için bağlanmıyoruz.
bağlanamıyoruz.
Devam edelim.
Peki o zaman aramızda kalmasına devam edelim.
Ay evet, ölüm haberiyle şey <laughs> enerjik enerjik yeşillerle çıktım ama şu
Ee, edelim mi Yeliz? Edelim.
Evet, evet. Hadi.
şöyle bir şey yaptı.
Şimdi o yeşillerle güzel bir haber gelecek.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
Ee, biliyorsunuz pek çok ismin hayatları film oluyor. Şimdi sırada Huysuz Virjin'imizin, e, rahmetli Seyfi Dursunoğlu'nun hayatı da film olacak. Ama bakalım Huysuz Virjin kim olacak, izleyin.